Uçar hiç vakit kaybetmemiş hatun. En kalleşini vazifelendirmiş bacımı kaçırsın diye.
Şimdilik başaramadılar ama niyetleri bu olduğu sürece Halime emniyette değil Alaaddin.
Yürek yangınına yeni kavuşmuştu. Bu begümün ettiği anamın yüreği nasıl dardadır şimdi.
Bir de bizim şu havalimizi bir görse.
Hepten içi yanar ya. Yok. Anama da atama da bu acıyı yaşatmayacağız. Ne biz ne bacım. Bu kahpelerin elinde esir olmayacağız.
Olmayacağız. Alaaddin.
Hı.
Orhan Bey. Orhan Bey.
Akıbetimizi işitmişler hatun. Bulmuşlar izimizi.
Kardeş kardeşi darda komadı Alaaddin.
He ya.
Bunlar nasıl aklayacaklar?
Yardımımızla. Çıkaracağım sizi. Ağabey. Var olsun ağabey, var olsun.
Osman'ın enikleri tek tek toplanır otağımıza demek.
Köpekler.
Beyhude çabalamayın. Kurtulamayacaksınız. Teslim olun.
Biz ne vakit teslim olduk ha?
Hatun, iş saldıranda kaçacaksın.
Gitmem. Sizi yalnız bırakmam Alaaddin.
Gidip yardım çağıracaksın.
Gideceğim. Ama yardım olup hemen geleceğim Alaaddin.
Hey, dikkatli olasın.
Sen de.
Nökerler saldırın!
Haydi bacım haydi.
Fedailer indirin şunları.
Sizi lime lime etmezsem, sizin leşlerinizi kurda kuşa yem etmezsem, ar olsun bana!
Osman'ın evlatları kafese. Bu Moğol dönmesini de atın yanlarına. Onun akıbetini Kuçar gelince kendi çizecek. Siz ikiniz kaçan hatunun peşine. Haydi götürün şunları.
Dur. Yoksa ölürsün.
Gel de öldüre vakit haydi.
Haydi gel.
Oh. Ah. Haydi oğlum. Haydi. Haydi. Haydi.
Haydi.
Onun işi bitti artık. Haydi.
Ana bir atlı gelir.
Tedbirli olun. Halime arkamda kal kızım. Gonca. Gonca. Kızım. Dur kızım. Gel yavrum gel. Gel. Tuttum tuttum tuttum. Tuttum. Tut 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 tut. Kızım yavaş yavaş. Kızım. Gonca, Goncam iyi misin? Ha. Dur yavrum. Tut tut tut. Kızım, kızım sık dişini kızım. Heh, sık dişini yavrum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Heh, geçti, geçti Gonca. Gonca hele bana bak. Kızım, kızım iyi misin? Su getirin. İyi misin? Ha, ha yavrum. Ha. Ver, ver. Kaldır, kaldır, kaldır kızım. Al yavrum. Gonca, Gonca aç gözünü kızım. Heh, heh, bana bak. Nerede tutarlardı kızım sizi ha? Ne oldu?
Hayatım.
Heh.
Orhan Bey.
He Orhan, Orhan peşinize geldiydi he.
Esir, esir düştü.
Ne?
Esir düştü.
Gonca nerede tutarlar ha? Nerede tutarlar evlatları Gonca? Kızım nerede tutarlar? Gonca aç gözünü. Yavrum aç gözünü. Atlar! At hazırlayın. Gülce, tez obaya yetiştirin Gonca'yı. Haydi kaldır. Kaldır haydi kaldır kaldır. Hadi.